Arkadaşlar, değerli takipçiler, iki bin yirminin son akşamı bu akşam, yani otuz bir Aralık. Bu yirmi dörtten sonra iki bin yirmi bir yılına gireceğiz. Sizlere son defa son yılın, yani iki bin yirminin bir değerlendirmesini yapayım dedim. iki bin yirmi bizler için nasıl geçti? Zaten biliyoruz bizler için nasıl geçtiğini. Bu korona illetinden dolayı büyük sıkıntılar içerisinde efendim gark olduk. Bayağı sıkıntılar yaşadık. Çoğumuz sevdiklerini kaybettiler. Hepimiz üzüldük. Ülkemize gidemeyenler oldu. Hala gidemeyenler var. Efendim, e, bu Türkiye'nin yeni uygulamış olduğu, Türkiye'ye giderken yetmiş iki saatlik P C R testi, negatif test isteniyor. İşte ölülerimiz var. Ölülerle, cenazelerle bu insanlar nasıl gidecek gibi sorunlarla iç içe kaldık ama esas mesele tabii bunların haricinde bizi en çok yakından ilgilendiren şu otomatik bilgi paylaşımı meselesi. Merhaba e, Sayın Schmidt, nasılsınız, iyisiniz? Yeni yılınızı şu andadan, şimdiden, şu anda kutluyorum. Efendim, yeni yılınız hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mutluluk, huzur, barış ve sağlık getirsin diyoruz. İnşallah sağlık getirir. Huzur içerisinde yaşadığımız bir yıl olur. Merhaba Tufan, nasılsın, iyi misin kardeşim benim? Senin de yeni yılın kutlu olsun. Herkesin, sevdiklerimin herkesin. Ben şimdi dün akşam e, Mehtap Hanım'la bir program yaptık. Hatırlarsanız e, seyredenleriniz mutlaka vardır. Bugün sizlerle paylaştım o videoları. Orada işte e, iki bin yirmi bir yılında e, neler olacak, bizleri hangi sıkıntılar bekliyor bu otomatik bilgi paylaşımı konusunda sizlere biraz bilgiler vermiştim ama tekrar bilgiler vereyim. Ee, biz bu beş ülkeyle, arkadaşların çoğu hala bilmiyorlar, beş ülkeyle bu otomatik bilgi paylaşım kapsamı içerisinde bilgiler paylaşılmayacak demiştik zaten. Yani Fransa, Almanya, Hollanda, Belçika ve Avusturya ile, hatta e, artı iki İsviçre ve İngiltere ile onların isteği doğrultusunda paylaşılmayacak demiştik. Çünkü karşılıklı mütekabiliyet esasına bağlı bu paylaşımlar. Bir ülke paylaşıyorsa sen de paylaşacaksın. O yüzden dedik ki e, bu ülkelerin zaten paylaşılmayacağını söylemiştik. Bu beş tane artı iki, yedi ülkenin, ama diğer ülkelerle ilgili paylaşımlar olacak demiştik. Ama İskandinav ülkelerinin hala bu konuyla ilgili e, efendim e, bir şeyler yapabileceğini, Mart ayına kadar önlemler alabileceğini de söylemiştik. E, ki doğru. E, arkadaşlarımızın anlamadığı şu var. Bazı e, avukat dedikleri birileri kendilerine avukat diyor. Belki diploması da vardır, doğrudur. E, vatandaşlarımıza telefonla e, bilgi almak istediğinizde şu kadar ücreti gönderin, e, Überweisen yapın, biz size bu konuyla ilgili bilgiler verelim diyorlar. Bunu biliyoruz. E, çoğu konuştuğum arkadaşlar da söylüyorlar. Şimdi bakın arkadaşlar, insanlara yardım edecekseniz eğer, onların efendim işlerinin çözümünde bir savaş verecekseniz eğer bizim gibi vereceksiniz. Yetkililerle, bu işin muhataplarıyla görüşeceksiniz. Onlara bu insanların sıkıntılarını, dertlerini anlatacaksınız. Oradan hikayeden gazel okumayacaksınız. Bu iş Türkiye'de yaklaşık vatandaşlarımızın milyarlarca euro birikimi var. Bu birikimlerin Türkiye'den çıkması demek Türkiye'nin zararına bir durum demek. Ee, bu anlaşmayı hangi parti olursa olsun, hangi iktidar olursa olsun imzalamak zorundaydı. Yapılan yanlış ne bu konuda? E, yapılan yanlış efendim e, bu zamana kadar vatandaşlarımızın önlem alabilmeleri konusunda efendim bir şeylerin yapılamamasıydı. Onlara anlatılmamasıydı. Neler yapması gerektiği. Ha bunu devlet zaten söyleyemez, söylememeli de zaten. Devletin böyle bir e, durumu da söz konusu değil. Yani vatandaşlarını bu konuda ne söyleyebilir? İşte ne anlatabilir? İşte anlatabilecek kadar olanlar biz anlatmaya çalışıyoruz dilimizin döndüğü kadar. Bu olaylar Türkiye'de efendim çözülebilecek olaylar. Yani bu da hukuk çerçevesi içerisinde olacak olaylar. Bunları anlatmaya çalışıyoruz. Dilimizin döndüğü kadar sizlere bunları söylüyoruz. Ama görüyorum ki başkalarını dinleyip hala rehavette olanlar var. Onlara da zaten hem canlı yayınlarda hem ana haberde anlatıyorum. Diyorum ki bakın e, bu mesele Türkiye'de çözülebilecek bir mesele. Bu mesele buradan beri çözülemeyecek bir mesele. Burada çözülecek olanlar buradaki avukatlar veya efendim mali müşavirlere danışılarak yol izlenmesi gereken bir mesele. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ama arkadaşlarımız sağ olsunlar e, ve sizler de, yani ben benim takipçilerin hepsini demiyorum ama sizler de bu insanların sözlerine inanıp kanıp e, rahata, e, rehavete kapılabiliyorsunuz. Olmaz, yanlış. E, biz bu anlaşmanın altyapının hazırlanmaması öne sürülerek, altıncı maddeden yola çıkarak uzatılması için elimizden geleni yapıyoruz. Yani ertelenmesi, biraz daha ötelenmesi için elimizden geleni yapıyoruz ki mesele sizin bu konuda tedbirleri alabilmeniz açısından. Ha biz kendimiz bu işi başarırız diyorsanız, yapabiliriz diyorsanız buyurun yapın. O konuda da bir şey söylemiyorum ama söylediğim, söylediğim tek şey bizim söylediğimiz meyanda hareket ederseniz en az zararla bu işten kurtulma şansınız var. İskandinav ülkelerinin hala Mart ayına kadar tedbir alma imkanları var. Fransa'dakilerin çoğu bu konuya inanmıyorlarmış. Efendim neymiş efendim, diğer ulusal kanallar bu konuda niye haber yapmıyorlarmış veya yayın yapmazlar. Onların derdi sizin sorunlarınız değil ki. Onların derdi siz dizileri izleyin, aradaki reklamları bu ülkedeki iş adamlarından alsınlar, yayınlasınlar, para kazansınlar. Hala bunu bile anlamamış, anlamış değiliz arkadaşlar. Bakın burada yaklaşık on altı yıldan beri yayın yapan, Avrupalı Türklerin kanalı diyen, e, televizyonu diyen bir kurum var. Ve bu kurum sizlerin meselelerini yetkili mercilere, yetkili makamlara aktaran bir makam. Yani para kazanmak için efendim işte şunlar için bunlar için değil. Biz bu nefesimizi sizler için harcıyoruz. Sonuçta hem buradan YouTube sayfamda harcıyorum hem de Kanal Avrupa Ana Haberler her gün, hafta içi her gün sizlerle birlikteyim. Sizlerin dertlerini, sorunlarını, yaşadıklarını ekranlara taşıyoruz ve biz Türk Zat nerede varsa her taraftan izleniyoruz. Yani Türksat neredeyse Kanal Avrupa orada var. Bazı ülkelerde tabii kablo meselesi var. Oralarda sıkıntı var. Kablolarda yokuz. Bizi izleyemeyen vatandaşlarımız ya YouTube üzerinden izleyebiliyorlar. Kanal Avrupa'nın YouTube sayfasında programlarımız genelde hukuk masası ve Avrupa masası programımı oradan canlı olarak sizlerle paylaşıyorum. Yeter ki doğru bilgileri elde edin, doğru bilgilerle yola çıkın diye bu gayret içerisindeyiz. Şunu söyleyebilirim. Gayretlerimiz boşa gitmeyecek. iki bin yirmi birde iki bin yirminin bilgilerinin verilmemesi için elimizden gelen her türlü efendim çabayı gösteriyoruz. Yetkililerle görüşüyoruz, yetkili makamlarla görüşüyoruz, siyasetçilerimizle görüşüyoruz, siyasilerle görüşüyoruz. Görüşüyoruz, görüşüyoruz. Yani bu işin onlar da farkındalar ama şunu da söyleyeyim bakın. Bu anlaşmaya tüm e, muhalefet partileri de imza attı. Sadece AK Parti imza atmadı. Şimdi burada Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Demin de söyledim ya, bu mevzuda sadece AK Parti işte böyle yaptı, şöyle yaptı diyemeyiz. E, açıklama gelmiyor görüyorsunuz muhalefet partilerinden de gelmeme sebebi onların da bunun altına imza atmış olmaları. Ha, bizi düşündüler mi, akıllarına geldik mi? Gelmedik. O zaman akıllarına gelecek veya gelmelerini sağlayacak eylemler içerisinde, söylemler içerisinde olmalıyız. Bunu yapmak zorundayız. İşte bunu biz yapıyoruz. Onların akıllarına gelmek için, bizlerle ilgili önlemlerin alınabilmesi için onlara her türlü mecradan ulaşıyoruz. Bakın biz bu işi E, kendi afaki yapmıyoruz. Kendi bildiğimizden konuşmuyoruz. Sizler de gördüğünüz gibi YouTube'da, Kanal Avrupa'daki programlarında o yetkilileri de konuk ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Arkadaşlar bu işten bir haber olan veya hiç haberi olmayan, efendim sadece çıkıp orada sizlere YouTube'da veya farklı mecralarda konuşan insanları da fazla dikkate almayın derim ben. Çünkü yanlış yola saparsınız, sıkıntı yaşarsınız. Ki öyle olacak. İnananlar, onlara inananlar. Bakın arkadaşlar, K V K yani dedikleri kişisel verileri koruma. Bu, bu yasanın altında bir kanun. Yani uluslararası bir anlaşma bu. O sizi korumaz. Efendim adres değişikliği tamamen sizi korumaz. Her zaman söylüyorum, keramet ehli değil hiç kimse. Aynı hem Türkiye'de hem Almanya'da hem Türkiye'de hem Fransa'da veya yaşadığınız ülkede olamazsınız. Buralarda yaşıyorsunuz, Türkiye'de ikamet gösteriyorsun. Bu sıkıntı sonradan sıkıntıya yol açacak önemli mevzular. O yüzden bunlar tam olarak sizi sizi e, korumaz, korumayacak da. Evet, kendi yalanlarıyla kendilerini inandırdıkları gibi başkalarını da inandırıyorlar. Doğru, doğru Tufan kardeşim, doğru. Yani arkadaşlar bu işin kaçarı yok. Bu iş mutlaka, bu bilgi paylaşımı yapılacak. Şunu söyleyeyim ama biz bir sene daha ertelenmesi, ötelenmesi için zaman kazanmaya çalışıyoruz. Bizi izlerseniz, bizim söylediklerimizi yaparsanız bu işin içerisinde en az zararla, hukuki açıdan, hukuki çerçeve içerisinde en az zararla nasıl kurtulursunuz onu görürsünüz. Biz istesek de istemesek de benim bu konuda sizlerden herhangi bir beklentim yok. Ben Avrupalı Türkleri her zaman da söylüyorum nasıl yaşadıklarını. Çünkü ben otuz beş seneden beri bu insanların dertlerini, sıkıntılarını gazete sayfalarına, ekranlara taşıyan bir insanım. Ve sizinle ilgili tüm haberleri bilen bir insanım. Yaşadıklarınızı bilenim. Bize her gün kaç tane insan başvuruyor kendi sıkıntılarıyla ilgili, kendi dertleriyle ilgili bilseniz gerçekten böyle derin derin düşünürsünüz. Herkesin bir sıkıntısı var. Herkese işte çocukları ellerinden alınan aileler, işte polisin davranmış olduğu ırkçı ve ayrımcı eylemleri, vatandaşlarımıza hakaretler, vurmalar, kırmalar, yani bir sürü olayları yaşıyoruz zaten. Bu sıkıntıları yaşayan insanların dertlerini çözebilmek için biz sizlerin burada nasıl geçindiğini, nasıl yaşadığını bilen insanlar olduğumuz için ve yıllardan beri sizlerin içerisinde olduğumuz için bu mevzuları en iyi bilen biziz.
Yani ben bu işi çok iyi biliyorum diyen gelsin karşıma. Benimle birebir. Ha, Hodri Meydan, televizyon yanımda burada. Kanal Avrupa'dayım. Ana haberlerdeyim. Hukuk Masası, Avrupa Masası programı ve Spor Avrupa'da devamlı her zaman ekranlarda karşınızdayım. Yani hiçbir yere kaçma şansımız yok sizden. Sizlerin devamlı karşısında olan insanlarız. Sizlere doğruları anlatmak bizim görevimiz, işimiz. Yaptığımız, yaptığımız işe saygı duyabiliyorsak eğer, duyarsak, duymalıyız da size doğruları anlatmak zorundayız. Yani alavereye dalavereye gerek yok. Vatandaşlara yanlış bilgiler vermeye gerek yok. Yarın bir gün çekilen sıkıntıları göreceğiz, edeceğiz. Bakın kesin söylüyorum. Ee, kendi başlarına işler yapanların yani inşallah olmaz ama olacak ki e, ve e, ne sıkıntılar yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Buradan göreceğiz ve insanlara yazılar gelmeye başladılar bile işte. Yani bize mal varlığını, işte Türkiye'deki bilgilerini, şunları bunları veren diyen insanlar var. Efendim Seynur Osmanlı kolay gelsin demiş. Recisah kolay gelsin. Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun. E, bu konuyla ilgili yılın son programı YouTube'dan, kendi sayfamdan yapmak istedim. Sizlere bilgi vermek istedim. E, şu konuda birazcık müşteri olabilirsiniz. Senenin, e, seneye Mart Nisan'a kadar önlemlerinizin alınması konusunda e, tekrar altını çiziyorum. Mutlaka Türkiye'ye gitmeniz lazım. Buradan bir dilekçeyle, bir vekaletle bu iş olmaz. Olsa zaten deriz ki vekaleti alın, gönderin, halledin işi. Yok, olmaz. Bizzat kendinizin olması lazım. Kendiniz orada olacaksınız. Bu işlerin takipçisini efendim bulacaksınız. Yani takipçisi derken bir hukukçuyla bu konuda harekete geçeceksiniz. Ve bu konuda da en bilgili olan insan yirmi yıldan beri benimle birlikte televizyona çıkan Mehtap Hanım. Zaten tanıyorsunuz kendisini, biliyorsunuz. Arkadaşlar bir de bu ücret meselesine takmışsınız. Bu ücret, yani birileri bir şey yapacak, sizin dertlerinizi, sıkıntılarını aşmak için efendim kendi bilgilerini, tecrübesini ortaya koyacaksa ve sizlerin işlerini takip edecekse tabii ki bu konuda insanlara efendim bir ücret vermeniz lazım. Bedava kim yapar? Kim bu işlerle ilgilenir? Kim sizin için koşturur? O yüzden e, bu videoyu son olarak yapayım dedim. O söylenenler var ya, söyleyenler. Onlara fazla kanmayın, inanmayın. Sonra duvara, harbiden gerçekten duvara toslarsınız. İşin içinden çıkamazsınız. Biz üzüldüğümüzle kalırız. Siz de üzüldüğünüzle kalırsınız. Ama bize şunu söyletmeyin. Ya biz size dilimizde tüy bitti. Bunları anlattık, anlattık, söyledik. Ama siz ne yazık ki bizi dinlemediniz dedirtmeyin bize. Ben öyle söylüyorum. Üzülüyorum çünkü. Ee, çevremizdeki insanlar da var, tanıdığımız insanlar da var. Sıkıntılarıyla ilgili bizi özelden arayanlar da var. Anlatıyoruz neler yapılması gerektiği konusunda. Bu konuda kendiniz hiçbir şey yapma şansınız yok. O kadar bilgiye vakıf değiliz.
İnanın bana. O yüzden de bir hukukçuyla önlemlerinizi alın. Ama seneye inşallah bastırıyoruz. iki bin yirmi birde iki bin yirminin bilgilerinin verilmemesi için mücadele ediyoruz. Ve inşallah başarılı olacağız bu konuda. Ama sizin de bu konuda efendim e, gerçek kişilerin söylediklerine inanmanız, onların söylediklerinizi takip etmeniz lazım. Durum bundan ibaret. Önümüzdeki günlerde tekrar yetkili biriyle Kanal Avrupa ekranlarında bu konuyu ve diğer sizin mevzularla ilgili sıkıntılı konuları ekranlara taşıyacağım. Kim olduğunu şimdilik söylemiyorum. O zaman gelince öğrenirsiniz. Yani şunu söylüyorum. Biz yetkililerle konuşurken, onlardan bilgiler alırken, yapılanları değerlendirirken bu arkadaşlar kimlerle görüşmüşler, kimlerle tanışmışlar, nereden biliyorlar? Biz iki bin on yedi benden beri bu mevzuları konuşuyoruz. Onlar neredeymiş? Şimdi çıktılar ortaya. Neyi biliyorlar ki? O yüzden herkese her söylenene inanmayın. Bize inanan inanır. İnanmayan da kusura bakmayın, yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz size doğruları söyleyeceğiz. Söylemeye de devam edeceğiz. Yılın son programıydı efendim. YouTube üzerinden yapmış olduğum sayfam üzerinden. Ee, ama iki bin yirmi birde e, o başkalarına inanıp işte o dediğim gibi bir avuç tuz alıp koşan arkadaşlar duvara tosladıklarında bizim ne kadar haklı olduğumuzu görecekler. O zaman da ahlar vahlar fayda etmeyecek. Net bir şekilde söylüyorum. Kimseyi korkutmuyoruz. Korkut, korkutmuyor yani korkutmuyoruz şöyle. Eğer öyle bir durum olsa Türkiye zaten bütün bilgileri verirdi. Hani herhangi bir sıkıntı olmayacaksa eğer. Verirdi değil mi? Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksak verirdi bilgileri. Ama vermemek için onlar da çalışmalar yapıyorlar tabii. Hani ertelenmesi için çalışmalar yapıyorlar. Daha ne diyelim ben size? Ben size daha ne diyeyim efendim? Daha söyleyecek ne var? Öyle bir durum olsa verirlerdi. Şu anda ellerinde olurdu. Niye vermiyorlar? Hem Türkiye'nin kaybı hem sizin bizim kaybımız olacak bu işle ilgili. O yüzden de bir takım önlemlerin alınması konusunda elimizden geleni yapıyoruz. Yetkililerle görüşüyoruz. Ee, bir avuç tuz alanlar istedikleri yere koşsunlar ama bizi dinleyenler bu işte kazanacaklar. Bunun garantisini veriyorum. Ee, biz çünkü doğru yoldayız. Doğru insanlarla, yetkililerle, siyasilerle bu işi devamlı görüşüyor ve istişare ediyoruz. Bunu bilesiniz. Öbürleri gibi hariçten gazel okumuyoruz. Orada çıkıp yani YouTube sayfasında çıkıp böyle konuşmuyoruz. Benim YouTube sayfasına çıkmama gerek yok. Ben yıllardan beri zaten ekranlardayım. Programım var. Haftanın hafta içi beş gün ana haber canlı yayındayım. E, spor, diğer hukuk masası, Avrupa masası programım var arkadaşlar. Benim ki böyle bir şeye de ihtiyacım yok. Ben zaten tanındığım kadar tanınıyorum. Belki T G R T döneminde biraz dombiliydik. O zamandan hatırlarlar arkadaşlar, bilirler. O zamanki imaj farklıydı, şimdiki imaj farklı ama ben her zaman Avrupalı Türklerin yanında oldum. Bundan sonra da olmaya devam edeceğim efendim. Yeni yılınızı en içten dileklerime kutluyorum.
Efendim hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah iki bin yirmi bir tüm dünyaya sağlık, barış, huzur, e, mutluluk e, getirir. Şu Covid belasından da kurtulur. Ülkemize rahat bir şekilde gideriz. Gideriz. Sevdiklerimizle efendim hasbihal ederiz. E, doğduğumuz toprakları, akrabalarımızı görürüz. En büyük temennimiz bu. İnşallah aşılarla bu durumda aşılacak. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, yeni yılda görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın efendim.